Geçirgen bağırsak sendromuna karşı ne tür önlemler almalıyız? Bu problemden korunmak için ne tür önlemler alabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. İşte bağırsak sağlığınız için izlemeniz gereken adımlar. İlk olarak işlenmiş ve paketlenmiş gıdalardan aman uzak durun. Doğal besinler tüketin. Çünkü doğal olmayan besinler e, tarım ilacı, ağır metal ve buna benzer zararlı maddeler içerebilirler. Ve bu maddeler ise bağırsak duvarını daha fazla zarar verme potansiyeline sahiptirler. Sonrasında şeker tüketimini sınırlandırın diyoruz. Çünkü şeker bağırsak florasını bozabilir ve geçirgenliğini artırabilir. Stresten uzak durun diyoruz ne kadar mümkünse. Stres sürekli hale gelirse eğer vücut yıkım mekanizmalarını harekete geçirir. Sonuçta başta bağırsak problemleri olmak üzere vücudumuzda pek çok sağlık sorunu ortaya çıkabilir. Gereksiz ilaç kullanımından sakının. Gereksiz ilaç kullanımı bağırsak florasını bozan en önemli etkenlerdendir. Lifli gıdalar, probiyotik besinler tüketin. Tüm bunlar bağırsaklarınızdaki dost bakterileri beslemenizi ve bağırsak florası sağlığını desteklemenizi sağlar. Doğru yağları tüketin. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı gibi sağlıklı ve doğal yağları tüketmeyi tercih haline getirin ve buna alışın. Bu türden yağlar bağırsak hücrelerinizin beslenmesine yardımcı olmaktadır.